Hayvanların canını alan bizzat aracısız olarak alıyor. İnsanların canını ise Azrail vasıtasıyla alıyor. Acaba bunun hikmeti nedir? Evet. Burada bir misalle mevzuya gireyim. Belki pek çoğu mevzu da anlamadı. Hayvanatın canını ekseriyet itibarıyla Cenab-ı Hak doğrudan doğruya kabz eder. İnsanlar ise ya Hazreti Azrail, bu hususu hem anlatmıştım hem de bir yerde arkadaşlar herhalde yazdılar. Azrail veya Azrail avanesi yardımcıları alıyor. Veya bir ruhi külli olarak Hazreti Azrail bir anda ruhunu kabzedeceği kimseler aynı frekansa, aynı atmosfere giriyor, müdahale ediyor şeklinde meseleyi izah etmiştik. İnsanlara teker teker Azrail ve Azrail'in yardımcıları elçi olarak geliyorlar. Peygamberlere ise bizzat doğrudan doğruya Hazreti Azrail gitmiş. Ve büyük bir kısmında bunların görüyoruz gittiğini de haber vermiş. Ben geldim demiş. Vazife yapacağım. Ne düşünüyorsun demiş. Hazreti Adem'e öyle demiş, Hazreti Musa'ya öyle demiş, sahih hadislerde görüyoruz. Efendimiz'e de gelmiştim. Cibril her defasında geliyordu, Kur'an'ı mukabele yapıyorlardı. Son geldiğinde Cibril yanında birisi daha vardı. Müsaade edersen o da gelmek istiyor. O da kim dedi? Buyurdular ki o da Azrail, bu defa sizi ziyarete geldiler. Efendimiz'e de geldi ve istizan ettiler. Müsaade buyururlar mı acaba dediler. Demek ki yukarıdan aşağıya meseleyi aldığımızda hadis zatında her ferde bir mevte müekkel bir meleğin gelmesi o zata teşrifen ve tekrimen yapılıyor, hürmeten yapılıyor. Bunun izahı şudur. Devlet tebaasına çeşitli emirler tamim eder. Mesela der ki vergi mükellefleri falan tarihe kadar vergilerini yatırsınlar der. Ama devlet içinde öyle bir adam vardır ki hususi devlet gibi. Holdingleri filan vardır. Telefonu açar, bakanlık, Maliye Bakanlığı hususi buna telefon eder. Der ki seninle hususi görüşüyorum der. Devlet adına vergileri şöyle yap, yolu şudur der, şöyle yap, ona bir fikir verir. Bu umum raiyete karşı, umum tebaya karşı hususi bazı şahısların müstesna olduğunu gösterir. Binaenaleyh Allah Celle Celaluhu nebatatın da bir benzeyen ruhlarını kabz ediyor.
Hayvanların da ruhlarını kabzediyor, radyoyla, T R T ile ilan eder gibi verin canınızı diyor onlara. Ama ahseni takvime mazhar olan insana hususi elçi gönderiyor. Diyor ki söyle ona canını versin diyor. Ben istiyorum hususi. Hususi geliyor, iltifat ediyor ve senin ruhunu kabzediyor. Hayvanla insan farklı olduğundan yaratılışları, can verişleri de farklı olacaktır. Bu da meselenin bir yönüdür. Bir diğer yönü de şudur bakın. Hayvanlar bağışlayın, hayvan sorulduğu için hayvan hayvan ağzımdan çıkıyor. Hayvanlar mükellef değildirler. Binaenaleyh onların hayatları kabzedilirken belki hiç acı duymazlar. Anında şoku olur. Depinse mepinse bile o şoku olmanın havasıdır. Halbuki insan bir neviyken adeta neviler hükmündedir. Ali'den, Veli'den, Firavunlara kadar tabakaları ve dereceleri vardır. Herkes hasenatına göre, seyyiatına göre bir mertebededir. Ve o hayatta kazandığı mertebeye göre Azrail'le selamlaşır. Mesela adam habis mi habis, deni mi deni. Hazreti Azrail onun da öyle korkunç görüşür ki adamın ödü kopar, öyle olması lazım. Bir tanesi mülayimdir, tatlı ruhunu kabzeder onun. Birisi de nebi gibi, sıddık gibi, şehit gibi bir insandır. Ona da iltifat eder, cennet pencerelerini açar, baktırırken ruhunu kabzeder de, sünnet olan çocuğun ağzına lahati lokum konmuş da kesildiğinin farkına varmamış olması gibi ruhunu verir, farkına varmaz. Binaenaleyh insanlar için ayrı ayrı böyle ruh kabzetme meselesi bu bakımdan elzemdir. Onun için Allah Celle Celaluhu hayvanatı umumi manada ruhunu kabzediyor. İnsanların ise teker teker her bir yerlerine ya Azrail geliyor veya Azrail'in bir yardımcısı geliyor ve derecesine göre canını alıyor. Firavun'un canını alırken dikenlere takılmış ipek gibi çekiyor ve koparıyor. Bir başkasının canını alırken de öyle tatlı alıyor ki hiç farkına varmıyor. Cenab-ı Hak eskilerin duasıdır, az ağrı, asan ölüm cümlemize nasip eylesin. Azrail'i güzel bir sima ile karşılamayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Likai sübhanisi ile bizleri işlerimizi meşbu ve meşgul eylesin. Lillahil Fatiha.